Hep insanlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte köye geldim. Benim köyüm değil ama olsun. Arkadaşlar vlog çekiyoruz yani artık yani vlog, video çekemiyorum, bir şey yapamıyorum. Ben dedim ki böyle vlog yapayım dedim. Hadi şanslısınız. Niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Yok. Şimdi ilk önce odam, ilk birinci odamız böyle yani. Burada büyük bir şey zannetmeyin. Buraya tabii ki de büyük bir şey. Yani bir katlı bir şey. Yani şu kadar bir şey klozet. Bakın duvarlara bak. Bak. Konteyner olduğu için olabilir mi ama eğer yapacağız büyük ihtimal diğerinde video gelir büyük ihtimal. Şimdi arkadaşlar ilk önce abi yani koltuklarımız var. Bu odayı öylesine koydum. Koltuk, koltuk, yastık, yastık, yastık. Burada bir yastık var. Burada işte çim biçme makinesi var. Çim biçme makinemiz var. Burada da ışık ışık var. Hemen abi bu arada evet abi gel abi gel. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası da abi çocuk odası diye geçiyor bizim şeyimize. Burada bir dolap var. Dolap diye sayılmış bir şeyim yok. Burada asıl odamız burada. Burada da ranza var. Burada işte bak gel abi şuradan çekelim. Abim, babamın işte şey yeri falan falan. Şu benim bu arada. İşte şey var burada. Bir tane topum var. Ben işte hiçbir şey yok. Hemen bu odadan da çıkalım. Bu arada hiç video falan kesmeyeceğim. Tuvalette istiyorum. Yani. Şimdi arkadaşlar tuvalette ilk önce görüyorsunuz. Dur reklam yapmayalım burada. Banyomuz çünkü içeride çok fazla şampuan markası olduğu için reklam yapmak istemiyorum. Burada bir banyomuz var. Şofbenli. Şofbenli. Burada da bir tane çamaşır makinemiz var. Görüyorsunuz. Aman diyeyim markasını göstereyim. Burada da musluğumuz var işte. El yıkıyoruz burada. Burada da bir tane şey. Burada saçım toplu fark ettiyseniz. Ne yapayım böyle daha çok güzel değil. Çünkü çok uzamıştı. Evet arkadaşlar şimdi diğer odamızdayız. Şimdi yine burada işte şeylerimiz falan. Burada bir güneş masa var. Bu arada şuraya göstereyim bakın. Şu an televizyonumuz var burada. Kontrol ettiğimiz için. Buradan burası birleşik. Şimdi buraya bir tane. Niye böyle bir şey yapmış fikrim yok. Burada bir tane arkadaşlar işte şey sandalyelerimiz var burada. Arkadaşlar bu arada sarı farklı kit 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 diye sesler çünkü dışarıda mor ışık var. Sinekler ona gidiyor. Sinekler orada ölüyor. Pardon vefat ediyor. Pardon can veriyor. Burada işte ses bombamız var bir tane ses bombamız görüyorsunuz. Burada telefon falan filan falan derken burada dolabımız var. Zaten bilmiyorsanız söylemezsiniz. Burada da bir dolaplarımız var. Burada da işte dolaplarımız var. Burada işte var, burada çaydanlık var. Falan falan falan. Burada falan falan. Neyse. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Bakın görüyorsunuz abi. Gel abi. Burada fark ettiyseniz şu an burada arka bahçe. Sakın burayı bahçe zannetmeyin yani. Burası zaten bahçe değil. Burası arka bahçe. Arkadaşlar durun bir saniye. Kameraman dedi ki feneri tutarken kendine şey yaptık dedi. Şimdi bakın abi burada bir şey var ya. Bu arkadaşlar tuvalette yaptığımız tuvalet şifonu çektikten sonra abi buradan şu silindire giriyor. Bu tabii ki doluyor. Gel abi burada orada bir şeyler var. Gel abi. Burada da böyle bir bahçemiz var. Burada fark hortumlara basmayalım. Burada bir hortum var. Burada elimi yıkıyorum ben işte. Mesela burada el dediğim gibi bahçeden gelip burada direkt yıkıyoruz. Hatta bir de bir ses yapalım.
Oğlum bu ne? Çekirge, çekirge. Bu siyah çekirge. Bundan zarar gelmez. Siyah çekirge bulduk. Neyse devam edelim. Ya buraya gelirsek burada işte sularımız falan var. Su, su, su. Arkadaşlar devam ediyoruz. Eve görüyorsunuz ki bakın burada çekirge yine var. Evet, boş ver. Burada nerede? Burada anten var. Gelin. Burada başka bunlar var işte. Tövbe. Burada bunlar var. Bunlar neyse. Hemen bahçeye geç. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki bahçeye çıktık. Yani bahçemiz ilk önce şöyle bak. Buradan şöyle. Bahçemiz çok büyük. Burası bahçe, gel abi. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar sesler geliyor, sinekler ölüyor. Burada bakın şuralarda bir yerde arkadaşlar mö diye ses geliyor olabilir çünkü oralarda inek var. Arkadaşlar burada da görüyorsunuz ki ne var diye derseniz burada bir tane kümes var. Şu gelin şu şekilde göstereyim size. Burada bir kümes var. Şimdi bu kümesin ne alakası var? Arkadaşlar bu daha yarım kalmış bir kümes, yani öyle direkt kümes demeyin. Bakın daha bunun kapısı yok. Yani biz böyle tavuk alırsak orada bam diyeceğiz. Şimdi hemen abi size bir şey daha gösterip geliyorum. Köpek. Evet arkadaşlar burada bir tane köpeğimiz var. Biliyoruz. Bildiğimiz köpek.